Aga iyi akşamlar.
İyi akşamlar aga.
Piyasanın durumu nedir dayı?
Ne?
Piyasanın durumu nasıl? Bir asker kardeşimiz var da çocuk arabada mevzusunu açtı. E malum 2 aydır tık yok. Asansör düğmesi misali içine girmiş. Anlatabiliyor muyum? Hani bisiklet kiralıksa bir 5 dakika binsin çocuk. Sevaptır.
Karı mı satıyoruz oğlum biz? Karı mı satıyoruz lan?
Tamam abi. Satmıyor musunuz?
Pezevenk mi sandın lan sen bizi?
Öğrenmiş olduk. Hayırlı akşamlar abi.
Pezevenk miyiz lan biz?
Manyak lan bu. Kafayı yemiş lan bu pezevenk değil oğlum.
Bas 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 durma!
Kabadayılık mı yapıyorsunuz lan?
Sakin ol bacım, sakin ol, sakin ol.
Size 5 dakika süre verdim. Beni ciddiye almadınız. Demek beni hiç tanıyamamışsınız. Ama o abiniz iyi tanır. Yatırın lan!
Sırrı abi, Sırrı abi şerefsizim Ekrem abi denize bunlar attılar. Şerefsizim bunlar attı.
Abi benim evimi zorla gasp ettiler bunlar, kumar oynattılar.
Ne diyorsun lan sen?
Tayfun yaptı.
Ne diyorsun lan?
Ben abiniz... Abi küpe var kulağım.
Ne diyorsun lan sen? He?
İstanbul'un sahibi biziz oğlum!